Atla da kurtulalım artık senden be. Zehrinle tükettin hayatımızı.
Kıvılcım'ın doğum günü partisinde buluşan Nursema ve Rüzgar, yıllar sonra bir araya gelmenin hüznünü ve sevincini bir arada yaşıyorlardı. Ancak bu duygusal anların ortasına dalan Nilay'ın intikam planı, beklenmedik bir şekilde devreye girdi. Nilay, Görkem'in geçmişte Ömer'le yaşadığı ilişkiyi öğrendiğinde, bu gerçeği sadece Pembe ile paylaşmayı tercih etmedi. Aynı zamanda Görkem'e ve Fatih'e de bu gerçekleri yüzlerine karşı haykırmaya karar verdi. Bu gelişmelerin, aile içindeki dengeleri nasıl alt üst edeceği ise herkesin merakla beklediği bir sır olarak kalacaktı. Sönmez, telefon dolandırıcılığı mağduru olmanın verdiği acıyla başa çıkmakta zorlanıyordu. Ailesinin ve torunlarının sıcak desteğine rağmen, içindeki karanlık bulutlar dağılmıyordu. Bu sırada, Alev'in hastaneye kaldırılması, Abdullah'ı zor bir dönemeçte bıraktı. Lokantanın gizlice işletildiğini öğrenen Zülkar, durumu Pembe'ye ilettiğinde, ailenin karmaşık yapısının altından daha fazla sürprizler çıkabileceğini düşünüyordu. Görkem'in Nilay'a iftira atmasıyla, Ünal ailesi adeta bir volkanın patlamasına hazırlanan kıpır kıpır bir lav gölüne dönüştü. Evdeki gerilim, herkesin içini kemiren bir ateş gibi yayılırken, aile üyeleri arasındaki güven duvarları çatlamaya başladı. Masumiyetin ve sadakatin değeri, hızla azalan bir para birimi gibiydi ve bu durum, taraflar arasında kaçınılmaz bir çatışma atmosferi yarattı. Ancak bu karanlık bulutların arasında bir ışık huzmesi belirdi. Doğa ve Giray'ın ilişkisi. Onların arasındaki bağlar giderek güçlenirken, birbirlerine olan destekleriyle adeta bir kale gibi ayakta kaldılar, aile içindeki bu fırtınalı denizde güvenli liman haline geldiler.